Biz bu şehre aşığız. Çünkü biz ne yaşadıysak bu şehirde yaşadık. Biz bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük. Ne kazandıysak bu şehirde kazandık. Varlığı da bu şehirde gördük, yokluğu da. Güzel ülkemizin dört bir yanında Karabük mührünü vuran işçimize, hiç durmadan üreten sanayicimize, esnafımıza, emeklimize, memurumuza, gencimize, yaşlımıza gönülden bağlıyız. Karabük şimdi yeni bir sefere çıkıyor. Bizim bu yola çıkarken tek hedefimiz var. Bizi biz yapan bu güzel şehre borcumuzu ödemek. Cenab-ı Hakk'ın rızasını, bizi bu ulvi makama layık gören vefakar insanların duasını almak. Hepinizle övünüyor, Karabüklülerle iftihar ediyorum.